Dora da öldü.
Ben bayıldım bu arada.
Dora.
Adam bak abi.
Ölecek mi bu?
Ya, ya, onu da sen.
Kafam yarıldı.
Kalabalık. Kalabalık.
Oy.
Git çabuk. Bitirdim onu.
Oo, alan verdim. Bye.
Oy.
Burada burada. Vurdu mu? İki baygın bir kaldı.
Atlasan önden.
Oo, buradayım. Buradayım.
Musa bitirecek beni.
Buradayım ben.
Lan oğlum vurdum ama ölmedi. <laughs> Ben öldü diye
Adamın
Hayır ya.
saldım adamı.
arkasında adam hala yetiyor.
Adam.
Nerede lan?
Musab alt katta solda.
Abi burada da var.
Lan! Musab öldü onu, bir kişi kaldı burada.
Ben geldim ya, şimdi yer değiştirecek o. Gösterirseniz bayarım. Bunun gibi mesela.
Bayılt onu. Bayılt onu bitireyim.
Bu bir.
Sağdakini bayılt. Sağdakini bayılt.
Pembeli nerede? Pembeli nerede?
Sağdakini bir kaldı bayılt.
Hayır.
Kanka gel benimle önden gitme.
Pembeli vardı dibinde.
Bayıl onu bayılt. Ağaçta. Ağaçta. Tamam. Bak bu. Aa yanımda yanımda.
Bir can bas.
Musab vur şunu. Musab yanımda vur şunu.
Gördüm.
Bas.
O arabayı çıkarmanız lazım ama şimdi.
Bizimkiler
Baygın.
oyna.
Ne yapıyor lan acaba?